Bugünkü dersimize hoş geldiniz gençler. Bugün dersimizde geometrik dizileri işleyeceğiz. Aritmatik dizilerimiz neydi? Önce onu tekrar bir hatırlayalım. Bir dizinin aritmatik dizi olması için ardışık terimleri arasındaki farkın sabit olması gerekiyordu. Nasıl yani? 2, 4, 6, 8 şeklinde giden mesela 2n dizisi neydi? Bir aritmatik diziydi. Ardışık terimler arasında bakın ne var? Hep iki fark var. Geometrik dizi nasıldır? Yine 2'yi kullanayım. Geometrik dizi ise kuvvetler şeklinde gidecek. Örneğin 2'nin birinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin üçüncü kuvveti, 2'nin dördüncü kuvveti ve 2 üzeri n şeklinde giden ifade de nedir? Bir geometrik dizidir. Geometrik dizi çarpanlar yani katlar vardır. Aritmatik dizide toplanarak gidiyor. Üzerine hep 2 ekleyerek gidiyor. Bakın da burada hep ne yapılıyor? 2 kat ile çarpılıyor. 2'nin karesi 4'tür. Bakın 2 katla çarpıldı ne geldi? 8. Aynı şekilde 2 katla çarpıldı ne geldi? 16. İşte biz buna ne diyoruz? Bir geometrik dizi diyoruz. Nasıl ki aritmatik dizinin bir genel terimi vardı. Hemen onu da hatırlatalım tekrar burada. Aritmatik dizinin genel terimi neydi? AN, A1, N-1, D şeklindeydi. D neydi arkadaşlar? Ortak farktı. Neredeki ortak farktı? Ardışık terimler arasındaki ortak fark. Peki geometrik dizinin nesi vardır? Yine bu şekilde bir genel terimi vardır. Bakın AN, A1, aradaki fark ne? N-1. Bu sefer onu nereye yazıyorum? R üzeri N-1 şeklinde yazıyorum. Şimdi buradaki R dediğim şey ne? Ortak çarpandır. R dediğim şey ortak çarpan. Mesela A2, A1 cinsinden yazılır. Altlardakinin farkı nedir? 1'dir. O halde R üzeri. Mesela A5, A2 cinsinden yazılır. Nedir? R küp şeklinde yazılır. Neye dikkat edecekmişiz? Aritmatik dizilerde toplanarak gidiyor. Ortak fark var. Geometrik dizilerde çarpılarak gidiyor. Ortak çarpan var. Hadi bakalım başlayalım antrenmanlarımızı yapmaya. Örnek 1. Aşağıda verilen geometrik dizilerin ilk terimlerini ve ortak çarpanlarını bulun diyor. İlk terimini bulmak demek n yerine 1 yazmak demek. N yerine 1 yazarsanız A1'den ne gelecek? 2. Ortak çarpanı bulmak için ne yapacaksınız? 2 ya da 3 tane terimi yazarsanız çok rahat görebilirsiniz. N yerine 2 yazarsanız bakın ne gelecek? 4. 3 dersem n yerine 3 yazarsanız ne gelecek? 8. Bakın neyle çarpmışsınız? 2 ile. Neyle çarpmışsınız? 2 ile. O halde R nedir? 2 şeklinde gelir. Formülle yapmak isterseniz nasıl yaparsınız? Şu şekilde. A2, A1 cinsinden yazılır. R üzeri 1'dir. Yani ardışık iki terimi birbirine böldüğünüzde ne gelecektir? Ortak çarpan gelecektir. 4'ü 2'ye böldüm. Bakın ne geldi? 2 olarak geldi.
Devam edelim. B seçeneği 3 üzeri 1 eksi n şeklinde vermiş. Yani n yerine ne yazacağım? 1 yazacağım. N yerine 1 yazarsam burada 1 eksi 1'den 0. Burası ne gelecektir? 1 olarak gelecektir. Bir de A2'yi bulalım. Bunun için n yerine 2 yazmanız lazım. Yerine 2'yi yazarsam 1 eksi 2'den ne gelecek? 3 üzeri eksi 1. Bu da neye eşit olacak? 1 bölü 3'e eşit olacak. Ben az önce neyi söylemiştim? A2 ve A1 ardışık terim R üzeri 1 şeklinde ne olur yazılır. O halde ben R'yi bulmak istiyorsam A2'yi A1'e bölebilirim. A2 dediğim şey 1 bölü 3'tü. A1 dediğim şey 1'di. Bakın R buradan ne geldi? 1 bölü 3 olarak geldi. Buradan buraya ne ile çarpmış? 1 bölü 3 ile çarpmış. Ya da formülle ne yapmış? Bakın şu şekilde formülle de A2'yi A1'e bölerek bulmuş. Tabii ben A2'yi A1'e bölerek diyorum. A4'ü A3'e de bölebilirsiniz. Önemli olan ardışık olması. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Diziler arasındaki ortak kat bulunabilir. Örnek 2. Genel terimleri verilen dizilerden geometrik dizi olanların ortak çarpanlarını bulun diyor. Geometrik dizi olanların, demek ki olmayan da olabilir. Kontrol edeceğim. Yerine 1 yazdım, 1 yazarsam 2 gelecek. Yerine 2 yazdım, 2 yazarsam ne gelecektir? 2 kere 2 ne gelecek? 4 gelecek. Yerine 3 yazdım, 3 yazarsam ne gelecek? 6 gelecek. Yerine 4 yazdım, ne gelecek? 8 gelecek. Bakın bu ne yapmış? Artmış. 2 artmış. Aynı şekilde ne yapmış? Artmış. Bakın aynı şekilde ne yapmış? Artmış. Eğer bu geometrik dizi olsaydı şu şekilde olması gerekiyordu. A1 2, A2 4, A3 8, A4 16 şeklinde gitmeliydi. Bu ne olmuş? Toplanarak gitmiş. O halde A seçeneği AN eşittir 2N nedir? Aritmatik dizidir. Geometrik dizi değildir. Bunun aritmatik olduğunu bulduk. Geliyorum alttaki B seçeneğine. N yerine 1 yazıyorum. A1. N yerine 1 yazarsam 3 üzeri 1 eksi 2 bölü 2'den ne gelecektir? 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 6 gelecektir. N yerine 2 yazarsam 2 yazdım. 3 üzeri 0 gelecektir. Buradan da 1 bölü 2 gelecektir. Şimdi ne gelecek? 3 yazacağım. 3 yazarsam 3 bölü 2 gelecektir. Şimdi kontrol ediyorum. Buradan buraya geçerken 3 ile çarpmış. Buradan buraya geçerken 3 ile çarpmış. O halde R dediğim şey nedir? 3'tür. B seçeneği için. Şu şekilde ayırayım. Karıştırmayın. Geldim neye? C seçeneğine arkadaşlar. Yine aynı şeyi yapıyorum. 1 koyuyorum. 1 koyarsam ne gelecek? 2 bölü 5'in eksi ikinci kuvveti. Buradan ne gelecek? 25 bölü 4 gelecek. 2 koyuyorum. 2 koyarsam ne gelecek? 2 bölü 5'in eksi birinci kuvveti buradan 5 bölü 2 olarak gelecek. 3 koyuyorum. 3 koyarsam ne gelecek? 2 bölü 5'in sıfırıncı kuvvetinden 1 gelecek. Bak gel buraya. Ne yapmışım?
Neyle çarpmışım? 2 bölü 5 ile çarpmışım. 25 bölü 4'ü 2 bölü 5 ile çarparsanız 5 bölü 2 olur. Aynı şekilde 5 bölü 2'yi 2 bölü 5 ile çarparsanız ne gelecektir? 1 gelecektir. O halde R dediğim ifade neymiş burada? 2 bölü 5'miş. Bu şekilde ne yaptık? Geometrik dizilerin ortak çarpanlarını bulduk. Ama A seçeneği bir geometrik dizi değil. Lütfen oraya tekrar dikkatlice bakın. Devam edelim. İlk terimi 1 bölü 2 yani A1 1 bölü 2. İkinci terimi 12 olan geometrik dizinin üçüncü terimi nedir? A3'ü benden istiyor. A3'ü siz isterseniz A2 cinsinden yazın, isterseniz A1 cinsinden yazın, fark etmez. Siz R'yi bulduktan sonra kimin cinsinden yazdığınızın bir önemi kalmaz. A2, A1 arasında bakın böyle bir ilişki vardır. Çünkü neydi geometrik dizi? AN, tekrar şuraya yazıyorum. A1, R üzeri n-1. R neydi? Çarpandı. Ardışık terimler arasındaki çarpandı. İki tane ardışık terimi birbirine oranladığımızda R geliyordu. İki ardışık terim. Lütfen buraya dikkat edin, vurgulayarak söylüyorum. Çünkü zaten tanım oradan geliyor. 12 bölü 1 bölü 2'den R dediğim ifade ne gelecektir gençler? 24 olarak gelecektir. Şimdi geliyorum. A3 kimin cinsinden yazayım? Mesela A2 cinsinden yazayım. Değişiklik olsun. 3'ten 2 çıkarsa ne gelir? 1 gelir. A3'ü zaten bulmak istiyorum. A2 12. Buradan ne gelecektir? 24 olarak gelecektir. Bakın A3 ne geldi? Bu ifade geldi. Eğer ki siz A3'ü A1 cinsinden yazsaydınız bu şekilde R kare yazmak zorunda kalacaktınız. A1'i zaten bana 1 bölü 2 olarak vermiş. R kare 24'ün nesi olacak? Karesi olacak. Buradan yine cevap 12 çarpı 24 gelecek. İster bu şekilde bulun, ister bu şekilde bulun. Sonuç sizi aynı şeye götürür. Dördüncü sorumuz. AN geometrik dizisinin ortak çarpanının R olduğuna göre demiş. A1 ve R cinsinden aşağıdaki ifadeleri yazın. Hadi yazalım. A4'ü A1 cinsinden yazmak demek R üzeri 3 demek. A8'i A1 cinsinden yazmak demek R üzeri 7 demek. A üzeri A1 cinsinden yazmak demek R üzeri 9 demek. Altında ne var? A7 var. Hadi onu da yazalım. Onu da yazmak demek R üzeri 6 demek. Bu şekilde ne yapabilirim? Yazabilirim. Sadeleştirebilirim. Bakın bunlar gitti. Buradan sadece R küp kalır. AN artı 2 A1 cinsinden yazmak demek şu alt indislerin farkı R üzeri N artı 1 demek. Şurası AN, şuraya da geliyorum A1. Yine aynı şekilde burası n-1 gelecektir. Bakın buradan da ne gelir? R üzeri n artı 1 yani bu şekilde yazabilirim. Burası da R üzeri eksi 1. Bakın bunlar gitti ve ne kaldı burada? R kare kaldı. Neden R kare? Çünkü şurada R üzeri eksi 1 var. 1 bölü R olur. O da yukarıya gittiğinde R kare olarak bana sonucu getirir. Devam edelim.
Beşinci sorumuz, ilk terimleri ve ortak çarpanları verilmiş geometrik dizinin genel terimini yazın diyor. Genel terim yaz diyorsa bu ister aritmatik dizi olsun ister geometrik dizi olsun sen AN'yi yazmak zorundasın. AN'yi yazıyorum. AN'yi A1 cinsinden yazmak demek ne demektir? Artıyı koyduğun andan itibaren aritmatik diziye gider. Çarpıyı koyduğun andan itibaren geometrik diziye gidersin ve burası R üzeri n-1'dir. AN'yi ifade olarak yazdım. A1'im 4, R 2 üzeri n-1. Burayı biraz daha düzenleyebilirim. 4 2'nin karesidir. 2 üzeri n-1'den toparladığımda 2 üzeri n artı 1 gelecektir. AN yine aynı şekilde A1 cinsinden yazmamı istiyor. Burası ne gelecektir? N-1 gelecektir. Hemen geliyorum, yerine yerleştiriyorum. 2 çarpı ne gelecektir? Eksi 1 bölü 2 n eksi 1. Burada n'i bilmiyorum. O yüzden buradaki eksi yok olur ya da kalır. Onun için yorum yapamıyorum. Sadece biraz daha şöyle düzenleyebilirim. Ters çevirebilirim. Yani şurada eksi 2'nin eksi 1. kuvvetinin n eksi 1'i diyebilirim. Bunu bir tık daha düzenlediğimde şu eksileri dağıtabilirim. 1 eksi n diyebilirim. Tabii ki içeride ne var? Şöyle bir eksi var. Buradaki eksinin gidip kalması kime bağlı? Şuradaki n ifadesine bağlı. Eğer üst çift olursa eksiden kurtulma şansımız vardır. Buradan sonrasına gidemiyorum. Devam ediyoruz. Altıncı sorum. İlk terimi 1 bölü 2 yani A1 dediğim şey 1 bölü 2. Ortak çarpan eksi 2 yani R eksi 2. Geometrik dizinin 7. terimi yani benden ne istiyor? A7. Aritmatik dizilerdeki gibi geometrik dizilerde de ne yapıyorum? Hep birbiri cinsinden yazabiliyorum. A7 kimin cinsinden yazılır? A1 cinsinden. Üzerinde ne vardır? Altlarındaki farkı indis olarak yukarıya attım. Sonra geldim. A7 zaten istiyorum. 1 bölü 2 çarpı eksi 2'nin nesi? 6. kuvvet. 1 bölü 2 nedir? 2 üzeri eksi 1'dir. Çift kuvvet eksiği yuttu. 2 üzeri 6'dır. Buradan 2 üzeri 5 gelir. 2 üzeri 5 zaten nedir? 32'dir. A7 dediğim ifade 32'ymiş. Bir sonraki örneğimiz ÖSYM amcanın sorduğu sorulardan bir tanesi. Bir geometrik dizi olduğunu söylemiş. İlk 3 terimi sırasıyla. Şimdi sırasıyla ise A1 A artı 3'tür. A2 nedir? A'dır. A3 nedir? A eksi 2'dir. Ve benden neyi istiyor? A4 istiyor. Bunun için neyi bulmam lazım? R'yi bulmam lazım. Yani ortak çarpanı bulmam lazım. Ortak çarpanı nasıl buluyorum? İfadeleri birbiri cinsinden yazarak bu şekilde. A2'yi A1'e böldüğümde R ifadesi gelir. A2 A, burası da ne gelecek? A artı 3. Bak burası ne oldu? R ifadesi olarak geldi. Peki başka nasıl bulabilirim R ifadesini? Aynı şekilde A3'ü A1 cinsinden ya da A3'ü A2 cinsinden yazarsam direkt R gelebilir.
A3'ü yerine yazıyorum. A eksi 2, A2 dediğim şey A'dır. Bu da neye eşitmiş? R'ye. Bakın bu ifadede, bu ifadede. İkisi de R. O halde gel eşitleyelim. Burası A artı 3 olacak, eşittir A eksi 2 bölü A. Hemen şuradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. A kare. Şu ifadeyi çarpıyorum. Dörtlü çarpım. Burada ikisini çarparsam A kare, ikisini çarparsam eksi 6 ve çapraz çarpımını yaparsam şuradaki ifadelerde ne gelecek? Artı A gelecek. Şuradan ne oldu? A kare ifadeleri gitti ve A dediğim şey neymiş? 6 olarak geldi. A'yı 6 olarak buluyorsam artık R'yi bulmam kolay. Hadi gel R'yi bulalım. Neydi R? A bölü A artı 3 idi. Hemen yerine 6'yı koyuyorum. 6 artı 3'ten R eşittir 6 bölü 9 olarak geldi. Dördüncü terimi istiyor. A1'i mesela yazabilirim. Ben 6 olarak yazmıştım. 6 artı 3 eşittir. Burası 9 geldi. Benden dördüncü terim istiyor. A4. A1 burası da ne olarak gelecek? R küp olarak gelecek. Hemen A1'i yerine yazarsam 9. 6 bölü 9'un nesi? Üçüncü kuvveti. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapacağım. 6'nın kübü 9 ve şurada 9'un kübü var. O halde burası 9'un karesi olarak gelecek. Yine sadeleştirmelere gidersem şöyle yerim kalmadı. Bunları sadeleştirirken şu şekilde yazarsam kolaylık sağlarım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. 3'e bölersem 2, 3'e bölersem 3, 3, 3 bakın yine gitti. 3'e bölersem 2, 3'e bölersem 3 gelecek. Şurayı çarparsam 8 bölü 3'müş bu arkadaşın cevabı. Cevap Ceyhan'dır. Devam edelim. 9. sorum. Üçüncü teriminin 6 olduğunu söylemiş. A3 eşittir 6'dır. 6. teriminin ise A6 eşittir 3 bölü 4'tür. Nasıl bir diziymiş? Geometrik diziymiş. Geometrik dizi ise A6 ile A3 arasında bir R çarpanı vardır. Alt indislerin farkı da R küp şeklinde yazılır. Benden kimi istiyor? A7 istiyor. Önce R'yi bulalım. Ondan sonra işim çok kolay. A6'yı yerine yazdım. 3 bölü 4. A3'ü yazdım. 6 ve buradan ne geldi? R küp olarak geldi. Bak şuradan sadeleştiriyorum. R küp dediğim şey nedir? 1 bölü 8'dir. O halde R dediğim ifade 1 bölü 2'dir. A7'yi bulmam gerekiyor. A7'yi A3 cinsinden yazabilirim. Tabii A6 cinsinden de yazabilirim. İkisi arasında da ifade var. Hatta daha da kolay olur. R'nin kuvvetini almam. Gelin sizin için A6 cinsinden yazayım. Burası R üzeri 1'dir. A7, A6'yı ben ne olarak biliyorum? 3 bölü 4 olarak biliyorum. Bir de ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Çarparsanız ne oluşacak? 3 bölü 8 oluşacak.
10. sorum bir ÖSYM sorusu 2016 LYS. AN bir geometrik dizi olmak üzere A2'yi vermiş ve benden A4'ü istemiş. Şimdi şu verdiği ifadede biraz daha ne yapacağım? Sade bir ifade yakalamam gerekiyor. A5 eksi A1, A3 eksi A1. O halde ben hepsini A1 cinsinden yazayım ki işim kolaylaşsın. A5'i A1 cinsinden yazarsam görüntüm bu olur. Aynı şekilde A3'ü A1 cinsinden yazarsam görüntüm bu olur. Yani alt indislerin farkını yukarıya yazdım. Şimdi A5 yerine A1 çarpı R üzeri 4 diyorum. Tekrar A1 geldi. Aşağıya geldim, A3'ün karesi. O halde A1'in karesi R üzeri 4 diyorum. Buradan yine ne geldi? A1'in karesi geldi. Bu neye eşitmiş gençler? 4 bölü 9'a. Yukarıda A1'ler ortak. A1 parantezine aldım. R üzeri 4 eksi 1 kaldı. Aşağıda A1'in karesi ortak. Bunu da alırsam R üzeri 4 eksi 1 geldi. Ve bu ifadeyi 4 bölü 9 olarak sadeleştirdim. Bak şunlar ne oldu? Gitti. Bak burada ne oldu? Gitti. 1 bölü A1 kaldı. Neye eşit? 4 bölü 9'a. A1 buradan nedir? 9 bölü 4 olarak gelecektir. Sonra devam edersem A2 vermiş 3 bölü 2. A1 bakın 9 bölü 4 ve bunun geometrik dizi olduğunu söylüyor. Ben ne demiştim? Ardışık iki terimi birbirine oranlarsanız R'yi bulursunuz. R buradan ne geliyor? Buradan buraya geçtiğine göre 2 bölü 3 ile çarpman gerekiyor. Bakın R bu geliyor. Sonra ben A4'ü bulmak istiyorum. A4'ü A2 cinsinden ya da kimin cinsinden? A1 cinsinden yazabilirim. A2 cinsinden yazarsam bakın şurası R kare olarak gelir. A2 3 bölü 2, şuradan da R kare 2 bölü 3'ün karesidir. Burası 3 bölü 2, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Şuradan sadeleştirirsem 3, buradan sadeleştirirsem 2. A4 dediğim ifade 2 bölü 3. Cevap Adana. Ve bu dersimizin son sorusu gençler. Soru 11. Yine bir geometrik dizi olduğunu söylemiş. A3'ü vermiş, ortak çarpanı vermiş ve A11'i istiyor. Ortak çarpan 1 bölü kök 2. A11'i A3 cinsinden yazabilirim. Aradaki farkım nedir? Burası 8 olarak gelecek. 11'den 3'ü çıkartırsam 8 geldi ifadem. A11 zaten bilmiyorum. A3 16. Buradan da ne gelecek? 1 bölü kök 2'nin 8. kuvveti. Buradaki ifadem zaten şu hale dönüşecek. 1 bölü kök 2'nin nesi gelecek? 8. kuvveti olarak gelecek. Kök 2'nin 8. kuvveti 16'dır gençler. Neden demeyin, kök 2 ile kök 2'yi çarparsam zaten 2'dir. Bu şekilde kaç tane ifade var? 4 tane ifade var. Dolayısıyla burası ne olarak gelecektir? 1 olarak gelecektir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.